Hakimiyet Allah'ındır. İlmiyle her şey kuşat Allah yücedir. Aliya İzzetbegoviç'in bir sözü üzerinden insanın e, bir gerçek anlamda e, ona indirilen rahmet olması için indirilen kitabı. Şurada cam kırıntılarını alalım. İnşallah ki Rabbimiz bize sevap yazsın. Birinin tekerine bir şeyine e, batmasın. Burada kenara atalım bunu da. Şimdi insan gerçekten kitabıyla şey olmadığında, e, bir bütün olmadığında o e, nasıl saptığını gösteren çok e, açık seçik bir şey. Bu ne ya? Dikkat edin arkadaşlar, cam cam e, yola atmak e, her yönüyle zararlı. İnsanlar, çocuklar ayağa batar, tak tekere batar. E, yani şişelerinizi, çöpünüzü bir sözde geziyor. Yani ne zaman <laughs> buradan onun da ismini almış olalım. İnşallah o da gerçeği işittiğinde e, işte ezberimde öyle bir şey yoktu demeyeceğini umduğum bir insan aslında. E, hani bir ara capslerle ön, önlendi profesör. Şurada şu kadar cahil var diye. Şimdi bu e, kişi işte ne zaman o mu söylemiş bilmiyorum ama e, işte e, ondan, yani onun resmini gördüm, görselini gördüm e, yan yana. Yani bu ülke işte çöpünü e, çöp bulana kadar elinde taşıyan insanlarla e, şey olacak işte, e, aydınlığa kavuşacak tarzı bu. Yani güzel, yani aydınlık Allah'tandır ama gerçek anlamda Allah'tan korkan, onun rızasını uman etrafta gördüğü zararlı şeyleri kaldırır. Bırak yani etrafa zararlı şeyler savurmayı e, Allah'ın rızası için. Bu güzel bir tespit. Şimdi e, bu e, şey e, İzzetbegoviç'in sözü nedir? İşte bir e, dua şey işte Mustafa İslamoğlu, onun da ismini burada söyleyelim. O da bir tane artık alıntı herhalde yaptı da işte e, toprağa e, şey ekmek yağmur duasıdır. E, ağaç ekmek yağmur duasıdır. Şunu yapmak şudur. Yani tamamen şey yapmışlar. Kavli tarafını almışlar. Tamamen fiili eylem tarafında e, vurgulamışlar ama yine çok büyük bir hata. Bir tarafı vurgulayayım derken bir tarafı e, şey yapmanın kimseye bir faydası olmadığı gibi Allah'a iftiradır. Yani akılsızlığın daniskasıdır. Güzel bir şey söylüyorsun. E diğer tarafta sen doğru bir şeyi <laughs> eziyorsun. Böyle bir şey ne gerek var? Onu vurgula tamam ama diğer tarafta onu ezmenin ne anlamı var? Ali İzzetbegoviç de tam olarak buna yakın. İşte e, söz, e, dua e, şeydir. E, Yani bu da keza söz, kavli, dua. Ee, Subhanallah, alemlerin Rabbi olan her şeyi hikmetle yapar. Yani yapmaktır, şey değildir yani. Dua e, yap, e, sözle, sözle değil, fiilledir. Gene aynı manada sözün birebir şeyini unuttum, o kadar üzerinde şey yaptım, e, yazmıştım ama sözün kendisine çok odaklanmamıştım tabii. Bu <clears throat> ne kadar büyük bir saçmalıktır ya. Bizim ilk adımımız, biz Allah herhangi bir plan yaparken, düşünceyi dahi alırken ne yapmamızı bize öğretir? İnşallah demeden hiçbir şey yapma der. Değil mi? E, bu halde biz e, bir de duanız olmasa siz Rabbim size ne diye değer versin? Bunlara şimdi muha- muhalefet olsun diye mi? E, bu şeyler kabul edeceğiz. Hayır. Dua e, denklemi tam olarak Allah'ın izniyle şudur. Bir, sözle yaparsın, niyetle, temiz bir niyetinde. İki, hareket, elinden geldiği kadar hareket yaparsın ve en önemli yeri ve en önemli yeri orası da duanın tamamladığı yerdir. Gücünün yetmediği yerde tevekkül edersin. Bak, tevekkülü bugün etmiyor. Mesela bir tanesi şey yapmış. Buna da böylece cevap vermiş olalım. Uzun zaman önce belki e, Allah'ın izniyle o denizde e, Rabbimin de ben işte azgın dalgalara denize giremiyordum. E, dua etsem acaba şey olur mu? E, böyle bir yol bulabilir miyim derken ve haddimi aşar mıyım düşünürken yaşadığım olayı o anda ya- size anlatmıştım. O videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin, subhanallah. Yani orada yaşadığım büyük bir ibretti. Size tanıklık, Rabbim e, tanıklığı öğretiyor ki size getireyim. Siz de böylece e, Rabbimiz bize yolumuzu öğretsin. Dua, orada yorumun altında bir tane arkadaş yazmıştı. Benim dualarım uzun zamandır kabul olmuyor diye. Buna da böylece inşallah ki her şeyin zamanını Rabbimiz bilir. İlmiyle kuşatan odur. Dua bir, ağızla söylersin. Kalbinle söylersin. Ağızdan çıkar ama o kalpten çıkmıştır gerçek anlamda. O kalpten çıkan şey Allah'ın buna gücü yettiğinden şüphe etmezsin. Bak çok önemli. Şüphe etmezsin asla. İki, Allah'ın bunu esmalarını hatırlarsın. Keza bunu Allah'a takdis, e, tesbih eder. Takdis edersin buna gücü yettiğini. Zaten sadece Allah'ın kudretin, bütün kudretin Allah'a ait olduğunu. İki, elinden geldiği ya istediğin şeyi e, elinden geleni yaparsın. Yani mücadeleni verirsin.
Ve geri kalan yerde asla işte Allah bana haşa Allah'ı test eder gibi bir yanılgı şeytan çeker adamı. İşte Allah cevap verecek mi? İşte Allah ha, Allah var mı yok mu diye böyle test gibi böyle saçmalıklara başvuranlar dahi var. Bu e, tamamen sapma sebebidir. Buna dikkat edin. E, bu e, biz duayı yapıp tevekkül edeceğiz. Bize yakışan tamamen adeta bir ağaç gibi artık tevekkül haline geçmektir. He, elimizden geleni yapmaya devam ederken. Yani Allah'ın yani hiçbir suretle e, bize e, rızkımızı vermekten bizi mahrum etmeyecek. Yani nice ağaçlar vardır mesela, hayvanları geçtim, geçemezsin de hayvanlar hadi gene hareket hareket edebilirler. Onlar da e, Allah ona nimet vermesi istediği kadar hareket etsin. Ancak enerjisini sömürür, e, yapışır kalır yere. Nice hayvanlar ve ağaçlara bakın. Allah olduğu yerde rızkı üzerine indirir ama o e, her şey Allah'a boyun eğmiştir. Üzerine düştüğü üzere e, gereğinden e, yani yaratılışının gereğini sürdürmektedir. Bu e, insan da yaratılış gereğinde Allah'a tevekkül ettikten sonra Allah'a test etmek, haşa benim duam kabul olmuyor, işte ben e, Allah haşa beni sevmiyor, haşa Allah var mı yok mu acaba, şu böyle türlü çeşitli şeytan hilesi şüphelere asla ve asla şey yapmadan, e, düşmeden Allah'a tam bir e, teslimiyetle, inançla tevekkül etmek. İşte duanın Allah'ın izniyle tamamlandığı yer burası. E ne oldu? Sadece işte duayı getirdi, sadece fiil, yani yapma, dua yapmaktır. Söz şey yapmak değildir. Dua etmek işte e, söylemek değil yapmaktır. Ha, söz buydu galiba. İzzetbegoviç'in sözü. Yani o İslamoğlu'nun da keza vurguladığı, birkaç örnekle vurguladığı budur. Hayır, bu tamamen eksik, tamamen yanıltıcı bir tarafı evet vurgulamak gerekir. Ya sözü söyleyip yapma fiilini e, umursamayanlar ne kadar, ne kadar saçma sapan bir haldelerse, fiili yapıp sözü yapıp tevekkül yapmayanlar ne kadar saçma sapan bir haldelerse, e, keza e, bunlardan herhangi bir tanesini eksik yapmak, keza sözü de yapmadan, onu gerçek anlamda ne istediğini söylemeden nefsine e, bunu e, bunun için mücadele etmeden, işte ben bekliyorum, işte tevekkül ediyorum, gelsin. Allah sana ağız vermiş, düşünce vermiş, akıl vermiş. Elbette Allah ha tevekkül eden hiçbir suretle zarara girmez. Ee, Allah'a dua eden İnşallah ki zarar gelmez ama Allah'a sen bu duayı bir e, şeytan sana bunu bir tür şirke dönüştürüyorsa, seni böyle bir hilenin içine çekiyorsa sakınacaksın. Allah'a sığınacaksın ve ondan kaçacaksın. Yani dualar bizim e, ancak Rabbimize iman ettiğimizi, onu gördüğümüzü, aciziyetimizi göstermez mi? Allah'ın var olduğunu kabul ettiğimizi, her şeyi kuşattığını, bütün gücün ona ait olduğunu, o bunun için ki haşa bunu işte dua ettim, Allah kabul etmedi. E sen dua ettin, duam hemen kabul olsun ya da duam kabul olsun diye bir şey gözetirsen, sen zaten bu bir şüphe içinde yaptın artık. O yaptın, üzerine düşen de yaptın. Bak yaptın. Üzerine düşen de yapmaya gayret ettin. Allah'a da dua, Allah'ım şöyle de bir dua edelim mesela. Üzerimize düşeni bazen e, ne kadar şey yapsak da tembellik yapabiliriz. Allah'ım beni acizliğimle e, göre değil, rahmetin, lütfun, keremin, cömertliğine göre, e, acımana göre beni e, bana bak diye de ekleyelim. Yani biz mesela bir e, tarla ekeriz, bir şey bir tarladan sen ne istersin? Nohut istersin. Bakın subhanallah buraya ekmiştik. Bu artık şey gitmiş zaten, kurumuş. Bakın bunu nohutu ektik şimdi. Bizim amacımız ne? Nohut. Daha çok nohut yemek. Bir avuç nohut ektik. Sonra biz e, Rabbimizin bunu toprakta çıkarmaya gücünün yettiğini ancak Allah olduğunda şüphe etmiyoruz ama nohutun. Yoksa bizim kendimizin böyle bir şeyi yok. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu e, ekmek için bir çaba gerekiyor. O bu çabayı da e, verdik. Sonra neye geçiyor? Tevekküle. Zamanı, zamanını gözeteceğiz. Bu zaman geldi. Şimdi nohut çıktı, tevekkül ettin. Şimdi senin ne yapman lazım? Onu kaldırman lazım yerden. Değil mi? Yoksa böyle çö- çöp olur, şey olur. Ee, dağılır. Yok olur, şey olur, gider. İşte bu da e, tam olarak doğayı böyle düşünün. Ve bir tarafı e, vurgulayacağım derken diğer tarafı her şey için geçerli bu. Yani şey yapmak, e, yani şey yapmak, geçersiz kılmak hiçbir suretle e, doğru bir tarafı, mantıklı bir tarafı, e, imanlı, hikmetli hiçbir tarafı yoktur. Ancak tuzağa düşmektir. Bunlara dikkat edelim. Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Şimdi özellikle inşallah mesela Rabbimiz bize inşallah çok güzel bir duadır. Allah dilerse ve aynı zamanda Allah'ın dilemesini arzu ediyoruz hayırlı taraftan. Ve Allah'ın kudretinin, gücün, tesbih var içinde, takdis var içinde, dua var içinde.
Çok güzel Rabbimize öğretti. Muazzam bir anahtar. Yazsam belki sayfalar dolusu. Subhanallah kaç defa yazdım. Ee, üzerinde yazı yazılacak. Devasa bir konu. Bir tek bir kelime ama çok e, muazzam Rabbimizin kelamları öyledir zaten. Şimdi bunu mesela insanlar artık nice insanlar, bunu daha önce vurguladık. Çok çok önemli iki örnek vereceğim. Özellikle şarlatan kelimesinin karşılığı mesela çok hoş bir kelime değil. Ama bunu taşıyan insanlar e, olduğu zaman bunu hangi insan neyi taşıdığını bilelim yani. Allah mesela köpek, insanı köpeğe benzetir. Hoş bir şey midir? Değildir ama sen insan kendini o duruma düşürür. Şarlatan da tam olarak Allah ile aldatan insanları çeşitli şekillerde aldatan ve bizim açımızdan önemli olan Allah ile aldatan, aldatan zalimlerdir. Şimdi bunların birincisi ağızlarında işte e, Allah inşallah var, maşallah var, böyle iman varmış gibi davranır. Hatta namaza şeye gider, Kur'an okur ve mitinglerinde de Kur'an'ı kaldırır. Şimdi bu insan neden şarlatandır? Çünkü Allah açık ayetiyle der ki kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse onlar yoldan çıkmış nankör zalimlerdir. Fasık yoldan çıkmak, nankör kafir, zalim zaten doğrudan ayetleri üçün topladığımızda yoldan çıkmış nankör zalimler kimdir? Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyendir. E sen Allah'ın indirdiğiyle sen insanlara oy toplamaya gidiyorsun ya da herhangi bir şey için bir çıkar uğruna gidiyorsun. Allah ağzında, elinde Kur'an kitabı böyle gösteri yapıyorsun ama e, o Kur'an'ın içindeki hükümleri biliyorsun, yerine getirmiyorsun. Ne oldu? İşte şarlatan, işte zalim, işte şeytan, şeytanlık, ins şeytanı bu. Bunun peşine takılanlar da alenen ateşe koşan, e, artık beyinlerine e, zulmeden reaya, yani artık sürü e, tamamen çalmış, e, Allah'ın ona verdiği akla, imkana, nimete ihanet etmiş ve böylece koyun gibi peşinde takılan e, yani bir tür e, kendini değerli yaratılmışken değersiz hale getiren yanılan insan grubu. Bunlardan çok var zaten ne yazık ki. Yani siz doğru bir insanı ancak ve ancak sizdense itaat edin Allah önderlerinize. Sizden değilse başınızda sizden olmayan birini de böyle bir gün dahi tutmayın. Neden? Sizden olmayan kim? Allah'ın açık hükmünü biliyor. Uyarılması, hata yapması ayrıdır. Hata yapıp hal, uyarıldığında derhal tövbe etmesi, halini düzeltmesi ayrıdır.
Bu da öyle sürekli sürekli hata yaptım, tövbe ettim. Bu da ikiyüzlülüktür. Çünkü etrafında zaten artık ortada, ilim ortada, bilgi ortada, o kadar insanlar sabah akşam konuşuyor, uyarılarda bulunuyorlar. Ya açık seçik böyle hata olmayacağı açık olan konularda o bil ki ben hata yaptım diyorsa o ikiyüzlülük yapıyordur. Bunu da ayırın ama istersen gerçekten hata yapan ikiyüzlülük yaptığıyla e, ikiyüzlülük yapanı birbirine katmadan bu notu öyle değerlendirin. Şimdi bu insanlar e, size ancak zararınızı arttırmaya, toplumu helaka yuvarlar. Hiçbir suretle kazançtan çok zararı dokunur. Şimdi bir tane de mesela inşallah ve maşallah sözlerini çok kullanan Adnan Oktar ve onun takip eden, keza ateşe kendini helaka, helakını hazırladığını bilmeyen insanlar için de benzer şeyler söylenebilir. Çünkü Allah'ın açık ayetle e, gözünüzü haramdan sakının. E, sözünüzle e, sözünüzü uygun söyleyin, yürüyüşünüzde ölçülü olun ki kalbi hastalıklı olan biri yani şey olmasın, pis şeyler düşünmesin hakkınızda. Yani insanlara helalinizden başkasını böyle en ufak sizden kaynaklı, yani sizden kaynaklı bir şey yok. Adam yine kalbi hastalıklı, yine düşünüyor, yine bir şey yapıyor. O artık bütün şey, günah onundur bütünüyle. Ama siz e, ona o üzerine şey verdiyseniz, e, kapı araladıysanız bu sizin onun kadar belki ondan daha çok size günah vardır. E, onun kadar olsa dahi e, o örnek veriyorum, bir kişi değil on kişiye o duyguyu verebilirsin. on kişinin her biri kendi günahınadır. Sizin onunun e, bininin artık kaç kişi de hepsinin hepsi günaha soktuğun o, o günahlarına da ortaksın. Buna çok dikkat edin ey kıymetli Allah'a iman eden, cenneti isteyen, kurtuluş isteyen bayanlar. Yani bu basit bir şey değildir. Bunun vebali o kadar ağırdır ki erkekler için de geçerli. Yani insanlara eğer mesela gerçek anlamda niyetin ciddi değilse, evlenmeyi düşünmüyorsan bir kıza, bir şeye umut vermek, hani bu çok şeydir, çok zalimce bir şeydir. Yani bu aynı zina yolunda e, harama e, yöne, hani kalbinde gerçek anlamda şey niyeti yoktur, evlilik niyeti yoktur. Olanlar için demiyorum, Allah onları uygun bir şekilde ilk niyetinizi belli etmeyi zaten meşru kılmıştır ki böylece evlilikler olsun, yanlış anlaşılmalar olmasın. Yani ama sen niyetin e, başka şey yok, örnek veriyorum.